Merhaba arkadaşlar, Börü Hoca ile Tarih Coğrafya kanalına hoş geldiniz. Evet, şimdi gençler, en son biraz böyle Güneydoğu Asya'yı işlemiştik. En son böyle İran, Afganistan, Pakistan oralara bakmıştık. Şimdi çok önemli bir yere bakacağız. Ee, genellikle de coğrafyanın çok fazla sevdiği, T Y T'nin, Y K S'nin, A Y T'nin, M S Ü'nün çok fazla sevdiği bir bölgeye geliyoruz. Hem üst yapısı hem de alt yapısı çok önemli gençler. O yüzden de şu bölgeye geliyoruz. Bakın şimdi çizdim ha, buraya gördünüz mü? Evet, hemen oradaki Arap Yarımadası'na bakacağız şimdi. Arap Yarımadası'nda neler var gençler? Onlara bakacağız. Ne ile ilgili sorular da geliyor. Şimdi onlara şöyle bir bakalım. Evet, Arap Yarımadası ahanda şurada kutuya benziyor, gördünüz mü? Abele kutuya benzeyen bu yere Arap Yarımadası'nı ver, adını vereceğiz. Arap Yarımadası ne ile ilgili sorular da gelir? Çok önemli. Evet, üstüyle ilgili gelir. Yani üstte hangi iklimimiz var? Arabistan'da çöl var. O zaman çölle ilgili sorular da gelebiliyor gençler. Çölümüz var. E çöl varsa o zaman çölde genellikle nasıl bir çözünme var gençler? Sorularda da gelebiliyor. İki tane çözünmem var. Biri fiziksel, diğeri kimyasal. Fiziksel çözünme için şu lazım. Fiziksel çözünme olabilmesi için a buraya yazıyorum gençler. Fiziksel çözünme. Fiziksel çözünmenin oluşabilmesi için ne gerekiyor? Şu. Sıcaklık farkı. Gündüzleri. Gündüzleri hava nasıl olsun? Sıcak. Sıcak olan hava. Hava sıcaksa taş ne yapar? Genleşir. Geceleri birden soğuk olsun. Geceleri soğuk olursa taş ne yapar? Büzüşür. Genleşme, büzüşme, genleşme, büzüşme. Ondan sonra taşımız ne yapar bizim? Parçalanır. Nasıl yapısı değişti bunun? Fiziksel. O zaman fiziksel çözünmenin oluşabilmesi için neyin olması lazım? Sıcaklık farkının olması gerekiyor. Geceleri çok soğuk, gündüzleri nasıl olması gerekiyor? Çok sıcak olması gerekiyor. Yani aslında bir şey olmaması lazım. Ne? Nem. Nemin olmadığı yerlerde su, nem, yağış, deniz, bu olmadığı yerlerde sıcaklık farkım çok fazla. Sıcaklık farkı çok fazlaysa da hangi çözünme var? Fiziksel. O zaman çölde hangi çözünme yer alıyormuş? Fiziksel çözünme yer alıyor. E diğer çözünmemizin adı ne? Kimyasal. Kimyasal çözünme için fizikselin tam tersi. A burada nem yoktu. Yani yağış yoktu. Kimyasal çözünmenin oluşabilmesi için ne lazım? Bulut, yağış, su, nem, deniz varsa da kimyasal çözünme oluyor. O zaman kimyasal çözünme nerelerde diye sorarsanız, aha bakın gençler şuradan bir çizgi çiziyorum. Hoppa, gördünüz mü? Tam çizemedim ha, şimdi çizdim. İşte bu çizginin olduğu yerlerde, yani yuvarlak için aldığım Brezilya, Kongo, Endonezya, Malezya. Yani ekvator bölgesinde ne var? Yağış. Yağış varsa o zaman buralarda ne olacak? Kimyasal çözünme olacak gençler. Evet, ileride bu kimyasal çözünme, fiziksel çözünmeyi zaten tekrar göreceğiz. O zaman çöl de fiziksel çözünmemiz var. Bunu unutmuyoruz gençler diyelim. Şimdi farklı bir şey alak ki hop hop. Evet. Şimdi o zaman fiziksel çözünmeyi çölde aldık. Şimdi çöl başka ne ile ilgili sorularda gelme ihtimali var? Ya da Arap Yarımadası. Arap Yarımadası'nın en büyük yüz ölçümlü ülkesini gördünüz mü? Suudi Arabistan. Şurada kim var? Umman. Şurada kim var? B A E. Birleşik Arap Emirlikleri. Şurada Katar ve yukarıda da gençler parasıyla çok meşhur yani Kuveyt yer alıyor. Ee, bu ülkeler zengin ülkeler, paraları var. Paraların olmasının temel sebebi de bir şey. Yerin altından işte Arap Yarımadası'nda bir şey çıkıyor. Ne çıkıyor? Petrol. Oradan çıkan gaza ne diyorum? Doğalgaz. O zaman petrol ve doğalgaz var mı bunlarda? Var. Petrol ve doğalgazdan dolayı önemli e, ülkelerdir gençler bunlar. E, petrol ticaretinin, doğalgaz ticaretinin yapıldığı önemli ülkeler arasında yer alıyor. E, bu Arap Yarımadası'ndaki ülkeler ama büyük bir kısmını, yüzde seksenlik kısmını Suudi Arabiya oluşturuyor. Bunu da gençler unutmayalım. Şimdi çölle ilgili sorularda geldik. Aslında bir tane daha şey var. Çölün gençler bir tane bitki örtüsü var. Bitki örtüsü genellikle aha böyle oluyor. Dikenli mikenli bir şey. Yani ne diyoruz biz buna? Kaktüs. Alın size bir soru tipi daha. Kaktüs ne ister? Su. Su istiyor fakat kökünü ne yapıyor? İndiriyor. Su bulana kadar indiriyor. O yüzden de kaktüslerin kök sistemi nasıldır? Çok gelişmiştir. O yüzden de gençler suyu bulamayan, e, suyu olmayan iklimlerde genellikle kök sistemi gelişmiş ama suyun çok fazla olduğu yerlerde kök sistemi çok fazla gelişmemiştir. O zaman kaktüsü de biliyoruz. E, fiziksel çözünmeyi biliyoruz. Çöl biliyoruz. Kumlardan meydana geliyor. Onu biliyoruz gençler. E, Arap Yarımadası'nda petrolümüz var, doğalgazımız var Arap Yarımadası'nda ve şimdi gençler Arap Yarımadası coğrafya burayı çok seviyordu değil mi? Hemen şurayı şöyle ekvator kısmını silelim. Çünkü burayı, burada bir şeylerden bahsedeceğiz şimdi. Evet, niye çok fazla seviyor Arap Yarımadası'nı coğrafya? Çünkü gençler biraz daha böyle zoomluyorum. Zoomladım, gördünüz mü? Evet, şimdi Arap Yarımadası'nın sağı, solu bir tık önemli gençler. Arap Yarımadası'nın sağından ve solundan bahsedeceğiz. Bakın şimdi buraya. Baktınız mı? Bakın bir şey çiziyorum. Çiziyorum gençler, çiziyorum ve girdim. İşte bu su yolu. Girdim ama yoluma devam edemiyorum. Tekrar aynı yerden çıkmak zorundayım. İşte bu. Denizin ya da okyanusun karanın içine girinti yapmasına bir şey adını veriyorum. Ne diyeceğim ben oraya? Körfez.
Bunun daha küçüğüne koy. Koy Körfez. Çok duymuşsunuzdur. Buraya Körfez adını vereceğim. Körfez'de ismi ne o zaman? Hangi körfez olacak burası? Dünya açısından çok önemli. Basra Körfezi olacak gençler. Basra Körfezi ne açısından çok önemli? Bakın ülkelere. İran, Irak, Suudi Arabistan, Bahreyn, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, Umman. Yani buralarda ne çok? Petrol. İşte gençler dünyadaki petrol ticaretinin yüzde kırkı buradan gerçekleşiyor. O yüzden de Basra Körfezi önemli bir körfezdir. Basra Körfezi petrol ticareti açısından çok önemli bir bölgedir gençler. Buna dikkat edelim. Ancak Basra Körfezi'ne bir gemiyle boğazlar ve kanallar sorusunda getirebilir. Ben İran'a, Irak'a, Suudi Arabistan'a, gerçi Suudi Arabistan'ın Kızıldeniz'e de kıyısı vardır. Fakat e, buraya Basra Körfezi'ne ticaret amaçlı gireceksem işte gençler oradan bir tane boğazdan giriş yapıyorum. Şunu şöyle siliyorum. Bakın şimdi şurası. İşte burada bir tane boğaz var. Bu körfeze, Basra Körfezi'ne girerken kullandığım boğaza ne adını vereceğim gençler? Yedi Kocalı. Ne diyeceğiz biz ona? Hürmüz Boğazı adını veriyoruz. O zaman Hürmüz Boğazı, Basra Körfezi. Basra Körfezi'ne girerken Hürmüz Boğazı'na giriyorum. Hürmüz Boğazı da önemli. Bir tarafında İran, bir tarafında Birleşik Arap Emirlikleri var. O yüzden de önemli bir boğazdır gençler. Basra'ya girerken çıkarken Hürmüz'den, petrol için Hürmüz'den, İran için Hürmüz'den, Irak için Hürmüz'den, aman dikkat edelim gençler buna. Şimdi Arap Yarımadası'nın öteki tarafına bakacağız ama Arap Yarımadası'nda gençler şu Arap Yarımadası'nın e, en fakir ülkelerinden bir tanesi de gençler, aha yuvarlak içine aldım, gördünüz mü? Evet. Yemen. Yemen Osmanlı döneminde önemliydi çünkü bize bir şeyler geliyordu oradan. Yemen nesi geliyordu gençler? Kahveleri geliyordu. Yemen Arap Yarımadası içerisindeki en karışık, en fakir ülkelerden bir tanesidir gençler. O da dikkatlerimizi çekiyor. O yüzden de petrol, doğalgaz rezervlerinin olduğu ama çıkartılmıyor. Olabileceği de söyleniyor diyelim. O yüzden de gençler çok fazla çıkartılmadığı için de e, fakir ülkelerden, karışık ülkelerden bir tanesidir gençler Yemen. Yemen'in de son yıllarda şurada bir önemli olay var. Birazdan ona bakacağız. Şimdi o zaman biz Akdeniz'den geldik gençler. Bir Akdeniz'den gemiyle geliyorum, geliyorum, geliyorum. İşte hemen ahanda burada. Egypt diye yazıyor, gördünüz mü? İşte burası Hangi ülkedir? Mısır. Mısır'da e, İngiliz ve Fransız ortaklığıyla bin sekiz yüz altmış dokuzda bir tane ne açılmıştır gençler? Kanal. Ne kanalıdır o? Süveyş kanalı dediğimiz kanal. Süveyş kanalı hangi iki denizi birbirine bağlıyor diye sorarsanız yukarıda hangi deniz dedik? Ak Deniz dedik. Hemen aşağıda bir tane denizim var o zaman. Şu ince uzun denize ne adını veriyoruz? Kızıldeniz. O zaman Kızıldeniz ile Akdeniz'i birbirine bağlayan kanala ne adını vereceğiz? Süveyş kanalı adını veriyoruz gençler. O zaman buradan kanal açıldığı için de ben Akdeniz'den Kızıldeniz'e oradan rahatlıkla ne yapabiliyorum? Geçebiliyorum gençler, bunu da unutmuyoruz. O zaman Kızıldeniz'den geçtim. Geliyorum gemiyle, gittim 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 gittim. İşte şuraya bir yuvarlak çizdim, gördünüz mü? Ben o zaman Kızıldeniz'e girerken kanal olarak Süveyş'ten giriyorum. Çıkarken ise orada bir tane neyimiz var? Boğazımız var. Boğazımızın adı ne? Ba, Bül, Men, Dep. Nesidir bu? Boğazı. Babül Mendeb Boğazı'ndan çıkıyorum. O zaman Kızıldeniz'e girerken bir kanal, çıkarken bir, tabi nereden geleceğimize bağlı bir boğazdan e, çıkıyorum gençler. Çıktım ama Kızıldeniz'e gittikten sonra tam buradan çıkarken bir Yusufluyorum. Yani gençler biraz böyle korkuyorum. Çünkü korkmamın bir nedeni var. Orada korsancılık var. İki tane ülkenin korsancılığı var orada. Biraz önce fakir dediğimiz hangi ülkeydi? Yemen korsanları. Diğeri ise şurada bir bak hop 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 sarı bir ülke var, gördünüz mü? Somalili korsanlar var. O zaman Kızıldeniz'den geçerken ya Somalili korsanların ya da Yemenli korsanların karşımıza çıkma ihtimalleri bir tık e, artıyor gençler. O yüzden de gemi ticaretinin burada bir tık e, sıkıntıya uğradığını biliyoruz ama Birleşmiş Milletler bu bölgeye, evet bakın yuvarlak içine alıyorum, hoppa, bu bölgeye Birleşmiş Milletler fırkateynler yolluyor. Amaçları buradaki korsancılığı önleyebilmek içindir gençler. O yüzden de o zaman Arap Yarımadası'nın sağ tarafına baktığımızda Basra Körfezi'ni, Hürmüz Boğazı'nı, sol tarafa baktığımızda Kızıldeniz'i, Süveyş'i ve neyi de biliyoruz burada? Babülmendeb'i de biliyoruz. Arap Yarımadası'nın çöl, petrol, doğalgaz, fiziksel çözünme, bunu da gençler bilelim. Biraz yukarı doğru gittiğimizde Irak, Suriye, Lübnan, şurada İsrail, Ürdün gibi ülkeler vardır. Bunlar da gençler e, önemli ülkelerdir. Ancak genellikle sorularda şu da geliyor. Bakın bizden çizdim bir şey gördünüz mü? Hop hop. Bir de şuradan bizden hop. Evet, burası da tarihte de karşımıza çok fazla çıkar gençler burası.
Bu bölgeye ben ne adını vereceğim? İki tane nehir var aslında orada çizdiğim. İki nehirden bir tanesi hangi nehir? Fırat. Diğeri hangi nehir? Dicle. Fırat ve Dicle arasında kalan kısma ne diyoruz? Me, Zo, Po, Tam, Ya. Mezos ve Patos. Ee, Grekçe gençler iki nehir demektir. İşte iki nehir arasında Fırat, Dicle nehirleri arasında hangi bakın çiziyorum şu anda? Türkiye, Suriye, Irak. İşte bu bölgeye biz Mezopotamya adını veriyoruz gençler. Tarihte de karşımıza çıkabilir. Orası evet, Arap Yarımadası'na şöyle bir e, baktık. Arap Yarımadası'nı şöyle bir inceledik gençler. Arap Yarımadası sevilir. Aman dikkat edelim. Aman dikkat edelim. Aman dikkat edelim gençler. O bölge genellikle çölle ilgili sorularda ama petrol, doğalgaz, doğal kaynakla ilgili sorularda da karşımıza çok fazla çıkabilir. Dikkat edelim gençler. Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Buraya evet Instagram Burhan İnaç Instagram adresinde de sorular soruyorum gençler. Ee, kendinize iyi bakın. Özünüze möhkem bakın. Görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum. Hadi bakalım, bay bay.